Evet. Değerli basın mensupları, iki bin dokuz iki bin on beş arasında P K K terör örgütüyle yapılan müzakerelerden hiçbir ders almayan Cumhurİttifakı yine terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan ve P K K ile pazarlığa başlamıştır. iki bin dokuz iki bin on beş müzakereleri sonucunda Hendek teröründe Cumhur İttifakı'nın, o zaman A K P tek başınaydı, yanlış politikalarının neticesinde Türkiye yedi yüz kırk dört evladını şehit verdi, yüzlerce evladımız da gazi oldu. Şimdi bunlardan hiçbir ders çıkarmadan yine Öcalan ile pazarlığa oturdunuz. Genel ve yerel seçimlerde her fırsatta DEM ile yan yana gelmekle muhalefeti suçlayan Cumhur İttifakı'nın bugün DEM'le değil yan yana, kucak kucağa olduğunu görüyoruz. Değerli basın mensupları, Türk askerinin terörle, ölümle mücadeledeki en önemli motivasyonu moral gücüdür. Terörist başıyla yapılan bu görüşmeler sadece şehit ailelerini ve gazileri incitmemekte. Aynı zamanda teröristlerle ölümüne mücadele eden kahraman silahlı kuvvetler mensuplarını, jandarmamızı, polisimizin de moral ve motivasyonunu adeta yıpratmaktadır. Terörle müzakereleri yürüten Cumhur İttifakı'na sesleniyorum. Siz şu an en ağır kış şartlarında, dondurucu soğukta, Irak'ın kuzeyinde, dağlarda terörist gözetleyen kahramanlara ne cevap vermeyi düşünüyorsunuz? Biz anlaştık. Artık size gerek kalmadı mı diyeceksiniz. Sözde anlaşmanız yarın Hendek operasyonlarında olduğu gibi bozulduğunda bu kahraman komandoları hangi yüzle yeniden göreve sevk edeceksiniz? Aklınızı başınıza alın artık. Yapboz oyunu değil devlet yönetmek. İnsanların hayatlarıyla, kurumların mücadele azmiyle oynuyorsunuz. Ayrıca terörist başı ile yapılan pazarlık ve görüşmelerin, verilen tavizlerin hukuki bir karşılığı ve meşruluğu da yoktur. Değerli basın mensupları, Erdoğan ve Bahçeli, biraz önce altını çizdiğim gibi yerel ve genel seçimlerde kısa bir süre önce muhalefete değişik saldırılar yaparken Öcalan'ı serbest bırakacak olan Zillet İttifakı diyordu. Şimdi umut hakkı üzerinden Öcalan'ı Cumhur İttifakı'nın serbest bırakmaya hazırlandığını görüyoruz. Demek ki Cumhur İttifakı Zillet İttifakı olmuştur. Şimdi Cumhur İttifakı bu açıklamama, bu ifademe bozulacak. Neden bize Zillet İttifakı diyorsunuz diye soracaklar. Hak ettiğiniz için diyoruz. Önceki gün bir DEM milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada bizim bölgemizde kurulmuş barajlarda üretilen elektriği bize parayla satıyorsunuz. Bunu kabul etmiyoruz dedi. İşte müzakereye oturduğunuz zihniyet bu zihniyet. Müzakere ettiğiniz, anayasayı konuştuğunuz zihniyet bu zihniyet. Bu kişi cesareti kimden alıyor? Bu kişi bu cesareti Bahçeli'den alarak mı konuşuyor? Kamuoyuna açıklanmayan gizli görüşmelerde terör örgütüne ne vaat edildi ki bu kendini bilmez, bu şekilde konuşup Anadolu üzerinde hayali coğrafyaların çizimine oturmuş durumda. Memleketin bir bölümünü özellik ya da başka bir siyasi yapı altında terör örgütü temelli yeniden yapılandırmayı mı hedefliyorsunuz? Böyle bir konuşmayı, bunu kabul etmiyorsanız, kabul etmek, kabullenmek zillet değil de nedir peki? Değerli basın mensupları, Cumhurİttifakı Suriye'de zafer kazandığını iddia ediyor. Kendisini Şam Fatihi ilan ediyor. Madem Suriye'yi fethettiniz, neden hapishanede size teslim edilmiş bir suçlunun arabuluculuğuna ihtiyaç duyuyor hale geldiniz? İmralı'da cezasını çeken kırk binden fazla insanın katili, beşikteki bebekleri, hamile anneleri, silahsız kadınları, çocukları, öğretmenleri katlettiren Öcalan şimdi İmralı'dan barış mesajı yolluyormuş. Hadi oradan. Evet. Sayın Bahçeli'ye buradan seslenmek istiyorum. Sayın Bahçeli, siz rakamlarla oynamayı çok seversiniz. otuz üç çarpı elli beş. Acaba bu rakam konusunda ne diyeceksiniz? otuz üç Bingöl, bakın Bingöl yolunda P K K tarafından şehit edilen otuz üç askerimizi ifade ediyor. elli beş hangi rakam biliyor musunuz? Her bir askerimizin üzerinden çıkan P K K kurşunu. Hadi bir hesabınızı tekrar yapın. Nasıl bir denklem çıkartacaksınız çok merak ediyorum Sayın Bahçeli. Evet, bu hesabı yeni M H P'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli yapmalı. Evet, değerli basın mensupları, Öcalan adlı katil başı İmralı'dan yaptığı son açıklama ile kendisini Erdoğan ve Bahçeli'nin yeni paradigmasının müzakere muhatabı ve çözüm ortağı olarak tanıtıyor. Kendisinin Erdoğan ve Bahçeli ikilisinin tamamlayıcı ortağı olmaya hem etkin hem de kararlı olduğunu ifade ediyor. Nedir bu yeni paradigma? Öcalan'ın Demlilerle yapmış olduğu görüşme sonrasında DEM Genel Merkezi tarafından yedi maddelik bir açıklama yayınlandı. Bu açıklamada bir paradigma lafı, yeni paradigma lafı geçiyor. Bahçeli ve Erdoğan'ın önerdiği paradigmaya Öcalan katkı yapacağını söylüyor.
P K K literatüründe paradigma, devlet, rejim ve sistem yerine değişik bağlamlarda kullanılır. Öcalan, Erdoğan ve Bahçeli'nin yeni paradigmasından bahsederken yeni anayasayla kurulmak istenen yeni devletten ve sistemden bahsetmektedir. Sadece bu cümle bile bize hem ne kadar büyük bir komployla karşı karşıya olduğumuzu hem de Öcalan'dan demin görüşmesinden önce başka bir siyasi hayatı e, heyetin görüştüğü ve Erdoğan'a bu siyasi projeyi anlattıklarını göstermektedir. Öcalan şöyle diyor tam olarak. Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehliyet ve kararlılığa sahibim. Bunun anlamı anayasa değişikliğiyle kurmak istediğiniz devlete ve sisteme ve size ortak olurum demektir. Cumhur Öcalan ittifakı hayırlı olsun. Değerli basın mensupları, Öcalan Türk-Kürt kardeşliğini güçlendirelim diyor. Öcalan'ın Türk-Kürt kardeşliğini güçlendirelim demesi, hani Yeşilçam filmlerinde bir tecavüzcü coşkun vardır. Onun İyi Ahlak Derneği kurması gibi bir şey. Ya da Narin'in katillerinin çocuk esirgeme kurumunun bir şubesini açmaları gibi. Anadolu'da son bin senede Türk'ün, Kürd'ün iki ayrı millet gibi ayrışması, düşmanlaşması için Öcalan'dan daha fazla tahribat yapan hiç kimse olmamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı başladığı zaman Lice'de askere alma şubesinin önünde iki yüz metre gönüllü kuyruğu vardı. bin dokuz yüz doksan ikide de Lice'de bir Türk Tuğgenerali şehit oldu. İşte Öcalan'ın Anadolu'ya yaptığı budur. Bak Abdullah, sen hayatında ilk tokadı Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin merdivenlerinden inerken yedin.
Suriye'de muhaberattan ne yedim bilmiyorum. Ama ikinci tokadı İmralı'da kimden ve neden yediğini de biliyorum. Hazırlan, şimdi üçüncü tokadı Zafer Partisi'nden yiyeceksin. Değerli basın mensupları, Öcalan dışarıdan müdahaleler ile sorunun kangrenleşmesinden bahsetmekte. Oysa Türkiye düşmanlarını ülkemize müdahaleye davet eden, teşvik eden ve işbirliği yapan Abdullah Öcalan'ın kendisi olmuştur. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda P K K terör örgütünü Yunan ordusunun altıncı kol ordusu haline getiren Abdullah Öcalan denilen vatan haini şerefsizdir. Yakalandığı zaman Yunanlıların elinden, Yunan Büyükelçiliğinden çıkartılmış olarak aldık. Ermenistan'ı, İran'ı, Almanya'yı, Fransa'yı, Suriye'yi, Sırbistan'ı, Yunanistan'ı, A B D'yi ve Rusya'yı değişik dönemlerde ülkemize karşı kurulan komplolara ortak etmek için çalışmış ve zaman zaman bunda başarılı olmuştur. Ve şimdi bu açıklamasıyla hala aba altından sopa göstermektedir. Öcalan ve işbirlikçileri unutmasınlar ki İstiklal Savaşı vermiş olan bir millet dış müdahalelerden falan korkmaz. İşbirlikçilerini de müdahale edenleri de gereken şekilde muameleyle cezalandırmayı bilir. Değerli basın mensupları, Öcalan açıklamasında Erdoğan ve Bahçeli ile aynı masada yeni paradigmayı, yani devleti tasarlayacak, sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasa değişikliğiyle meşrulaştıracak bir formülü ileri sürüyor. Onun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni işaret ediyor. Ve yeni C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel de bütün bu olup bitenler karşısında çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir diyor. Öcalan'ı muhatap alıyor. Yeni paradigma sürecine bilinçli bilinçsiz destek oluyor. Ve ekliyor Özgür Bey, şehit yakınlarının ve gazilerin hassasiyetlerini dikkate alarak bu süreci yöneteceğiz. Sayın Özgür Özel, P K K'lı teröristlerle Abdullah Öcalan'la şehit yakınlarının, gazilerin hassasiyetlerini gözeterek aynı masada oturamazsınız. Bu ikisi birlikte olmaz. Ya Türk devletinin, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin, Atatürk'ün kurduğu paradigmanın yanında olursunuz ya da gider Bahçeli ile, Erdoğan'la, Öcalan'la yeni paradigmanın ortağı olursunuz. Bunun ortası yok. Değerli basın mensupları, Türk halkından gizli bir pazarlık yapıldığını görüyoruz. İstiklal Harbi ile kurduğumuz devleti masaya yatırıyorlar. Öcalan'la birlikte ameliyat yapacaklar. Cumhur İttifakı'na soruyorum. Türk milletinin elinden neyi anayasada almaya karar verdiniz? Bahçeli'ye soruyorum. Bir sene önce çok şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez dediniz. Sizi bu kadar korkutan proje ne? Dürüst ve cesur olun. Kapalı kapılar arkasında terörist başıyla yapılan pazarlıklarla YeniAnayasa olmaz, paradigma değişmez. Yeni anayasayla ilgili teklifinizi Türk halkının gündemine getirin. Değiştirmek istediğiniz maddeleri ve nasıl değiştirmeyi düşündüğünüzü yazın. Bakalım Türk halkı size devletini elinden alma izni verecek mi? Gidelim seçimlere. Demokratik bir seçim sonucunda yeni bir parlamento oluşsun. Hemen şimdi. Ve konuşmamı Büyük Türk milletine seslenerek bitirmek istiyorum. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi, Atatürk ve İstiklal Harbi şehit ve gazilerinin emaneti olan ve binlerce şehit ve gazi vererek onların mübarek kanlarıyla korunan Türkiye Cumhuriyeti'ni çete başına ve onlarla siyasi işbirliği yapanlara karşı savunmak konusunda sonuna kadar kararlı bir şekilde mücadele edecektir. Bütün vatanseverleri bölücü ittifaka karşı omuz omuza Zafer Partisi olarak mücadeleye davet ediyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.